Küçük istavrit yiyecek bir şey sanıp hızla atıldı çaparıya. Önce müthiş bir acı duydu dudağında. Gümbür gümbür oldu yüreği. Sonra hızla çekildi yukarıya. Aslında hep merak etmişti denizin üstünü. Neye benzerdi acep gökyüzü? Bir yanda büyük bir merak, bir yanda ölüm korkusu. Dudağı yarıklar denir, şanslıdır onlar. Hani görüp de gökyüzünü, insanı oltadan son anda kurtulanlar. Ne çare, balıkçının parmakları hoyratça kavradı onu. Küçük istavrit anladı yolun sonu. Koca denizlere sığmazdı yüreği. Oysa şimdi yüzerken küçücük yeşil leğende cansız uzanıvermiş dostlarına değiyordu minik yüzgeci. İnsanlar gelip geçtiler önünden. Bir kedi yalanarak baktı gözünün içine. Yavaşça karardı dünya. Başı da dönüyordu. Son bir kez düşündü derin maviyi, beyaz mercanı, bir de yeşil yosunu. İşte tam o anda eğilip aldım onu. Yürüdüm deniz kenarına, bir öpücük kondurdum başına. İki damla gözyaşından ibaret sade bir törenle saldım denizin sularına. Bir an öylece baka kaldı. Sonra sevinçle dibe daldı. Gitti, tüm kederimi söküp alarak. Teşekkürü de ihmal etmemişti birkaç değerli pulunu avuçlarıma bırakarak. Balıkçı ve kedi, şaşkın, baktılar yüzüme. Sorar gibiydiler, neden yaptın bunu, niye? Bir gün dedim, bulursam kendimi yeşil leğende küçücük istavrit kadar çaresiz, son ana kadar hep bir umudum olsun diye. Umut. Kendi rüyalarımdı gözlerinde gördüğüm, umutlarımdı, isyanlarımdı, kirpiklerimden taşan. Git gidebildiğin uzaklara. İyisi mi boş ver beni. Git gidebildiğin uzaklara. Sen de ben de. Ancak böyle mutlu oluruz. Anlatabildim mi?
Ölümsüz değildir aşk. Ne gençlik ne güzellik. Irmaklar denizde son bulur, dalgalar kıyıda. Güze çıkmaz gülün ömrüne etsen de. Bitmez dediğin yollar biter bir gün bir istasyonda. Yolun sonudur. Tren zınk diye durur. Bu olmasa da ineceğin istasyon yine de aranır gözlerin umutla. Peronlar utanır yok bekleyenin, seni beklemiyor senin beklediğin. İhtimal ki başka istasyonlarda, başka birilerini. İnsanoğlu hep aynı yanlışı yapar. Sen onu beklersin, o başkasını. Sen ona gidersin, o gitmiştir başkasına. Sen onu seversin, o başkasına deli divane. Ne sen mesut olursun, ne de o. Olay bu. Yüreğe dokunan hikayeler vardır. Anlatmazsın, anlatamazsın. Herkes bir şşt kesilir, duyarsın ve sadece susarsın. Şimdi iki kelime yazacağım ve siz konuşmak istemeyeceksiniz. Şşt. Zalimin zulmü. Zalimin zulmü.